Bu kişinin kim olduğunu biliyor musunuz? bin dört yüz doksan dört yılında Trabzon'da dünyaya gelen, yedi yaşından itibaren bilim, tarih, edebiyat, din ve askeri eğitimi alan, Arapça, Farsça, Sırpça, Tatarca ve Çağatayca bilen, sancaklarda eğitim gördükten sonra tahta çıkan, Osmanlı'nın en uzun süre tahta kalan padişahı olan, kırk altı yıllık saltanatının on yılını seferlerde geçiren, ordusunun başında on üç sefere çıkarak imparatorluğun en çok sefere çıkan sultanı olan, Orta Doğu'yu, Kuzey Afrika'yı, Belgrad'ı ve Rodos'u fetheden, Akdeniz'den Kızıldeniz'e ve Bafra Körfezi'ne hakim olan, Akdeniz'in, Karadeniz'in, Rumeli'nin, Şam'ın, Halep'in, Mısır'ın, Mekke'nin, Medine'nin, Kudüs'ün, Yemen'in ve nice yerlerin sultanı olan, giyime ve mücevherlere önem veren, muhibbi mahlasıyla ustaca şiirler yazan, iyi bir kuyumcu olan, Batı'da muhteşem olarak bilinen, çıkardığı kanunlar sebebiyle Kanuni lakabını alan, Osmanlı'ya altın çağını yaşatan, İmparatorluğun onuncu padişahı olan bu padişahın adı Kanuni Sultan Süleyman'dır.